Stüdyomuzda çok değerli, çok deneyimli bir isim, doçent doktor Sayın Şevket Sayılgan, ekonomist bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz stüdyomuza.
Sağ olun.
Yazın sıcağında ekonominin sıcak e, gelişmeleri nelere gebe? Genelde biz yaz dönemlerinde ekonomiyi konuşurken biraz durağan süreçlerden aslında bahsediyorduk ama son birkaç yıldır İşte bu faiz enstrümanı ki sizin çok sık özellikle e, ülkelerdeki gelişmeler açısından e, analiz ettiğiniz e, bir e, kulvardı. Özellikle o süreçte hem yurt dışında hem dünyada hem A B D Fed'in tavrı hem bizim Merkez Bankası'nın tavrı açısından e, ilginç bir dönem yaşandı son birkaç ay ve hala daha o sıcak ateşin ekonomi gündemdeki yerini koruyor. İşte haberimiz ortalama bölgedeki dengeleri biraz vermişe benziyor. Bir turizm sektörü hareketliliği özellikle Ramazan ayı sonrası yansıyacak mı, yansımadı mı ya da sizin bu anlamda bir analiziniz var mı? Bütünüyle şu Ağustos ayı itibariyle neredeyiz hocam, isterseniz onu bakalım.
Okey. Ee, önce isterseniz uluslararası süreçle alakalı başlayalım.
Buyurun hocam.
Ee, şimdi özellikle iki bin sekiz ile başlayan global krizin e, yavaş yavaş etkisini, volatilitesini zaman içerisinde kaybettiği ve sürecin artık tekrardan bir stabil döneme doğru gittiği yönündeki bekleyişler doğal olarak o dönemle ilişkili alınmış birçok kararı değiştirmeyi getiriyor. Bunların başında ne geliyor? Amerika'nın bu süreci yönetmek adına dünyadaki tüm sisteme vermiş olduğu dolar pompalama dediğimiz parasal genişleme süreci kademeli olarak bitiyor. Geçen hafta Amerikan Merkez Bankası'nın almış olduğu kararla parasal genişleme tutarını yirmi beş milyar dolara indirmesi, Ekim ayı ile birlikte bu rakamı sıfırlayacak olması, büyüme rakamının da yüzde dört gibi çok üst, bekleyişlerin çok üstünde gelmesi, e, ikinci ilk yarı itibariyle, iki bin on beşin ilk yarısı itibariyle e, faiz arttırım bekleyişlerini güçlendirdi. Şimdi e, bütün dünya ekonomilerinin temel odaklandığı nokta Amerika ne zaman faiz arttıracak? Buna Avrupa'sı da bakıyor, İngiltere'si de bakıyor, Japonya'sı da bakıyor. Doğal olarak gelişmekte olan ülke kategorisinde olan Türkiye'de bakıyor. Çünkü baktığınız zaman e, Amerika'nın faiz arttırmaya başlamasıyla yeni bir oyuna geçilecek. Mevcutta bu oyun dünya ekonomilerinin ucuz para dediğimiz, kolay finansman dediğimiz yöntem ve uygulamalarının artık devreden çıkacağı, ülkelerin büyümelerini finanse ederken daha pahalı maliyetli kaynaklara yönelik hale geleceği, kendi kaynaklarının öneminin daha fazla olacağı bir süreç karşımızda. Şimdi bu doğal olarak dünya ekonomik büyümesine de etki edecek, bölgesel farklılıkları da daha fazla karşımıza çıkaracak.
Bu noktada özellikle iki bin on dört başıyla birlikte gelişmekte olan ülkelerin buradan etkilenmelerini e, o dönem ifadeyle beş kırılgan ülke olarak tanımlanan Brezilya, e, Endonezya, Güney Afrika, Türkiye ve Rusya bu noktada daha fazla etkileneceği, bunlar içerisinde de Türkiye cari açık problemi nedeniyle daha da öne çıkacağı yönündeki yorumlar şu anda hala masada duruyor. Özellikle gene geçen hafta Arjantin'in iflası diye tanımlanan borç ödeme konusundaki mevcut takvime uyamaması bu konuda biz ve bizim gibi ülkelere daha fazla dikkat çeker hale geldi. Şimdi bütün bunları toparladığımızda iş Türkiye'ye döndüğünde Türkiye'nin özellikle son on yıllık dönemde dış kaynaklı büyüme performansı, dış kaynağa kolay ulaşılarak büyümenin finansmanını yapabilirliği konusu bundan sonraki süreçte Türkiye büyümesiyle alakalı biraz daha çekimser bakışı güçlendirdi. Bu noktada baktığımız zaman Türkiye'nin özellikle iki bin on dört büyümesiyle alakalı verileri yüzde dört öngörülüyor. yüzde dörde ulaşılabilirliği konusu biraz daha kısıtlı. iki bin on beş dördün biraz daha altında bir büyüme öngörülüyor. Bütün bunları topladığımız zaman Türkiye iki bin on dört büyümesine paralel iki bin on beşte de düşük yoğunluklu bir büyümeyle karşı karşıya. Bu niye önemli? Çünkü Türkiye büyümesi, istihdamı ve buna paralel olarak enflasyonist etkisi konusu arasında bir parametrik ilişki var. Şimdi baktığımız zaman e, önümüzde şöyle bir resim var. Türkiye e, cari açık problemi yaşayan, bunu finanse etmek için faiz seviyesini yüksek tutması gereken, bunu yaparken şu anda enflasyon baskısı ile de karşı karşıya kalan bir ekonomik büyüklük. Bu çerçevede baktığınız zaman önümüzdeki perspektif e, siyasi otoritenin faiz düşürme konusunda ciddi bir baskı yarattığı ama Merkez Bankası'nın bu konuda direnç göstermekle birlikte piyasaların nereye kadar dayanır sorusunu da sormaktan uzak kalamadığı bir yapı var karşımızda. Şimdi bu doğal olarak baktığınızda önümüzdeki dönemle ilgili Türkiye ekonomisini nasıl bir bekleyiş, nasıl bir dönem karşımızda tutuyor konusu da tabii ki e, sorgulanması gerekiyor. Tabii burada hiç şüphesiz ki seçimler, e, Cumhurbaşkanlığı seçimi, bu bittikten hemen akabinde Mayıs iki bin on beşte genel seçim, bu sırada olası ihtimallerde eğer ki mevcut başbakan Cumhurbaşkanı seçildiğinde kim başbakan olacak gibi konjonktürel içsel dinamiklerden kaynaklı iç piyasalarımızı dalgalandıracak siyasi değişkenler de bir tarafta duruyor.
Şimdi bunlar varken e, mevcut siyaset eğer ki Merkez Bankası politikalarına bir muhatap olarak bir müdahaleci yaklaşımını devam ettirdiği takdirde kurlarla ilgili bir dalgalanmayı yaz dönemi olmasına rağmen görürsek hiç şaşırmayalım. Şu anda iki on üç iki on dörtlerdeki dolar kurunu iki yirmilere doğru bir harekette görebiliriz. Ne olduğu takdirde bir müdahale enflasyonist, çünkü geçen hafta pazartesi açıklandı dokuz nokta otuz altılarda bir enflasyon. Bunun karşılığı Merkez Bankası'nın bir önceki dönem düşürmüş olduğu bir faiz. Bu noktada hala düşürmeye yönelik bekleyişlerin zayıflaması. Ama siyasetten de hala faiz düşürmesi yönünde baskılar. Bunlar doğal olarak e, kendi mecrasına bırakılmamış bir ekonomik dünyayı karşımıza çıkarıyor. Şimdi e, bunlardan hareketle önümüzdeki olasılıkları sayalım. Amerika büyüyor. Avrupa hala durgunluğunu atabilmiş değil. Parite bu noktada önümüzdeki dönem dolar lehine gelişeceği bekleniyor. Bu noktada çevremizdeki konjonktürel siyasi riskler mevcudiyetini hala sıcak olarak koruyor. Bütün bunların yanında gelişmekte olan ülkelerin Arjantin ve Portekiz'de bankacılık sisteminde yaşanılanlardan dolayı Türkiye'nin de dahil olduğu gruba sermayenin bakışında bir çekimserlik mevcut. Ve bütün bunlardan hareketle Türkiye'de de Merkez Bankası bağımsızlığı tartışılır hale geliyor. Şimdi bunları topladığımız zaman da ister istemez e, kura bağlı önümüzdeki dönem bir dalgalanma boyutu öngörülebilir. Dediğim gibi iki yirmiler bu noktada belirleyici. Merkez Bankası Haziran ve Temmuz'la birlikte enflasyonda bir düşüş beklentisini ifade etse bile Temmuz sonu rakamlar, üç Ağustos'ta açıklanan rakam hala enflasyonun ciddi direnç ve bu direncin arka planında da gıda ve işlenmemiş gıda ürünlerinin etkin olduğu ve bunun da özellikle Eylül-Ekim'le birlikte baz etkisinin de ortadan kalkmasıyla Merkez Bankası'nın bekleyişlerinin tersine enflasyonun dokuzlarda yılı tamamlayabileceği görüntüsü karşımızda. Bu doğal olarak faizlerdeki gevşemeyi kısıtlayacaktır. Rasyonel tercihler ve davranışlarda bulunulacaksa. Bu da dolayısıyla ister istemez içeride mikro ölçekte işletmeleri, bireylerin tüketim talepleri ve dolayısıyla ekonomik büyüme konusunda o iştahlı bakışı kısa dönemde önünü kesecektir. İşte buradaki kritik konu gene dönüp dolaşıp Türkiye'ye sermaye girişi devam edecek mi? Türkiye yabancı sermaye için hala cazip bir pazar olma özelliğini devam ettirecek mi sorusudur.
Bu devam ettiği takdirde bu saymış olduğum negatif birçok etki gene ertelenir veya üstü örtülenebilir. Ama eğer ki yabancı sermaye bu konuda çekinceli davranır, eğer muhatap birçok ülkeye göre reel faiz kazancının Türkiye'ye göre daha yüksek olduğunu gördüğü ülkelere yönelmeye başladığı takdirde de Türkiye'de bir kur hareketi tekrar Eylül ayı veya kışa doğru görebiliriz. E, bu da dolayısıyla bir dalgalanma konusunu önümüze çıkartır. Ama şunun da altını çizelim. E, bu özellikle otuz Mart yerel seçimlerinden önceki siyasi gerilime bağlı oluşan kur hareketleri de göz önüne alındığında ekonomi yönetiminin bu konuda ciddi bir dirayet gösterdiğini de göz ardı etmeyelim. Bu konuda karnesi iyi. Bu iyi karnenin olası bu risklerin yaşanması konumunda ona bağlı yabancı sermaye veya yatırımcılar nezdinde bir itibarı olduğu, bir kredibilitesi olduğunu da dikkatten uzak tutmayalım. Bu senaryonun olasılığı tersten de söz konusu olabilir. Şöyle ki mevcut konjonktürdeki yaşanılan ve kriz ifadesi taşıyan birçok siyasi ortam kademeli olarak yumuşar. Avrupa'da kendi içerisinde bu perspektifte büyüme performansı göstermeye başlar. Parite bu noktada stabilite kazanır ise mevcut Türkiye'de de faizdeki yumuşama enflasyon mevcudiyetine rağmen yaşanır. Bu da ekonomik aktivitenin büyümesi olarak karşımıza çıkar. Yani dolayısıyla karşımızda e, olasılığı yüksek iki temel senaryo var. Senaryoların mevcut yapısına baktığınızda bizim kontrol edebildiğimiz değişkenlerin olduğu ama olmadığı değişkenlerle birlikte karşımızda bulunuyor. Benim gördüğüm kadarıyla birinci senaryo olasılık olarak biraz daha fazla. Bu da e, ikinci yarının sonuna doğru bir kur hareketini e, Türkiye'de görme olasılığımızı karşımıza çıkartıyor.
Her zaman belki ip dışarıdaydı ama bu <clears throat> sefer artık ekonomi yönetiminin dışında e, farklı bir tabloyla karşılaşma olasılığımızın biraz yükseldiği uyarısı e, sanıyorum burada net.
Evet. Evet, evet.
E, ki yine bu ekonomi yönetiminin hani olumlu diye tanımladığınız karnesi içinde özellikle işte böyle payna, e, kaynağı belirsiz para girişleri, işte körfez sermayesi gibi bir takım e, veriler gündeme geldi. Çok açıklanmadı da, yani içeriğini bilemiyoruz. Ona rağmen yine bu şey riski yüksektir diyebilir miyiz? Özellikle kur konusunda yaptığınız uyarı.
İşte oradaki e, Hani informal, e, çok kayıtta gözüken, çok bilinen klasik metodolojiye uygun değerler olmadığı için bunların tekrar edip etmeyeceği konusu doğal olarak e, bizim şu andaki sorguladığımız bir nokta. Ama çok net şu var: Türkiye cari açık sorununu kalıcı ve yapısal çözeceği yönünde bekleyişini dış piyasalara vermediği müddetçe Türkiye'nin bu tarz dalgalanan sistemlerde en çok uyarılan ülke olmaya devam etmesi kaçınılmaz. Hiç şüphesiz ki kamu borçlarındaki yaşanılan başarı, bankacılık sistemindeki performans bir kazanç olarak hanemizde yazılmakla birlikte özel sektörün borcunun artıyor olması, büyümenin cari açığa bağımlılığının yükselmiş olması, kamunun gelirlerinin ağırlıklı dolaylı vergilere bağımlı hale gelmesi de negatif bir unsur olarak diğer tarafta karşımızda. Dolayısıyla konjonktür değiştiğinde bakış bazen pozitifleri öne çıkartıyor ve her şey yolundaymış gibi algılanıyor. Pozisyon ve konjonktür değiştiğinde de negatif unsurlar daha fazla, yani bardağın dolu ve boş kısmı misali öne çıkıyor. Ama reel ve nette baktığınızda negatif tarafların yapısal, pozitif tarafların ise konjonktürel olduğunu görüyoruz. Konjonktürel arka plan denge bozulduğunda yapısal sorunlarımız dönüyor dolaşıyor sistemde olumsuz fiyatlama olarak karşımıza çıkıyor. Ama baktığımız zaman siyaseten bir Cumhurbaşkanlığı seçimi, arkasından çıkan sonuca göre genel seçimde gene öngörü mevcut durumun devam edeceği yönünde olduğu takdirde bu konu mevcutta yabancı sermaye girişlerini gene sürdürülebilir hale getirecek ve problem dediğimiz bu yapısal sorunun üstünü bir kere daha kapatacak. Sizle birçok platformda farklı programlar yapmıştık. Hatırlarsanız bu cari açık konusunu birçok kere ifade etmiştik ve bu yapısal anlamda yabancı sermaye olsun, yabancı yatırımcılar olsun hep aslında raporlarında, ifadelerinde bir numaralı sebeptir. Ama dönüyoruz, dolaşıyoruz, şununla karşılaşıyoruz. Evet, sorundur ama Türkiye öyle veya böyle, iyi veya kötü, karşılığında ne veriyor veya alıyor onu bilemiyoruz ama finanse etmeye devam ettiği müddetçe muhataplar nezdinde de kredibilite oluşmaya devam ediyor. Bu kırıldığı gün zaten Türkiye için başka bir gündemi konuşuruz ama bugünden baktığımızda bunun finansmanı konusunda sorun olmayacakmış gibi bir portrede karşımızda duruyor.
Yani bir tablo var ve burada biraz kırmızılar yoğunluklu. Bu yönetilebilir ve idare edilebilir olduğu sürece bir sıkıntı yok ama hani e, şu an erteleniyor. Yani o zaman da erteleniyordu.
Evet.
Hala daha ertelenebilir, ötelenebilir bir e, finansman boyutunda iş e, süre gelebiliyor.
Evet.
O açıdan özellikle bu Fed'in e, yavaş yavaş e, parasını sıfırlaması, geri çekmesi e, konusunda çok daha fazla ağır e, yorumlar yapılıyor.
Aynen öyle.
O yorumlara katılıyor musunuz? Onun sıfırlandığı gün ve bir miktar, bilmiyorum bu yıl içinde faiz artışı siz F E D'den bekliyor musunuz ya da iki bin on beşe sarkıtır mı?
Ee, şimdi burada tabii belirleyici olan özellikle Fed'in istihdam oranına bakarak kararlarını, enflasyondan çok Fed istihdam oranına bakıyor.
Ki şu an o artı da galiba.
Evet, altı buçuklara yakalamasını öncelikle görüyor ki şu anda altı nokta yedilere geldi ki bu Fed için artık yavaş yavaş bu yola doğru gittiğini gösterir. Dolayısıyla bu iki bin on dörtte bir faiz arttırımı olmaz ama eğer bu veriler, datalar istikrarlı bir şekilde pozitif veri taşımaya devam ettiği takdirde iki bin on beşin ilk çeyreğinde dahi bu konu gündeme gelecektir. Yani dolayısıyla burada, çünkü öyle ki Amerika'dan gelen veriler, bir gün bakıyorsunuz tarım dışı istihdam olumlu geliyor. Bir tarafta bakıyorsunuz fabrika siparişlerinde negatif bir veri çıkıyor.
Doğru.
Bunlar birbirlerini sürekli bir öteleme getirme ilişkisi içinde gidiyor ama nette baktığınızda özellikle bu yüzde dörtlük büyümeden sonra Amerika'da artık mevcut olağan ekonomik dönem koşullarına geçişin altyapısının hazırlığı hızlı bir şekilde karşımıza çıkıyor ki bu da önümüzdeki dönem Amerika'da, yani iki bin on beşin ilk yarısı, bu ilk çeyrek mi, ikinci çeyrek mi olur? Açıkçası burası biraz e, tartışmaya açık bir konu ama sonuç itibariyle ucuz paranın bittiği, mevcut paraya ulaşmanın daha farklı performanslarla ortaya çıkacağı, mevcut kendi kaynağıyla büyümesini finanse edenlerin ise diğer ülkelere göre ayrışacağı bir dünya ekonomisine doğru gidiyoruz.
Kestirmek zor. Evet.
Türkiye'nin de buna göre pozisyon alması gerekir. Bu noktada Sayın Babacan'ın bir ifadesini önemserim. İnşaat sektörüyle büyüyen ekonomilerin sürdürülebilirliği hep sorun olmuştur cümlesi Türkiye için çok uyarıcıdır.
Ve üretime vurgu yapması orada.
Zaten üretime vurgu yapması bu konuda çok uyarıcıdır. Benim zaten özellikle ekonomi yönetiminin dirayet ve mevcut karnesinin iyi olması noktası Sayın Babacan'ın bu konudaki performansıyla alakalıdır. Dolayısıyla bu mevcudiyet süreçte etkin olduğu takdirde e, mevcuttaki karar vericilerin Türkiye'yi puanlarkenki yaklaşımı da etkin olacaktır. Burada sadece bir e, negatif veya e, soru işareti şu, e, orası siyaset e, alanı içine giriyor ama e, bir, Ali Babacan'ın üç döneme takılıyor olması, iki, yeni başbakan ve ekonomi yönetiminin kim olup Ali Babacan'ın bu konuda nerede olacağı konusu şu anda bir şekilde görüştüğümüz yabancı yatırımcılarla da alakalı olarak en çok sorulan, merak edilen ve dolayısıyla olası ters yönlü bir durumda da davranışların bundan etkileneceği konu olarak karşımızda. Yani çok fazla Cumhurbaşkanı kim olacak, Başbakan kim olacaktan çok Ali Babacan'ın devam edip etmeyeceği konusu yabancı yatırımcı için bir numaralı gündem olarak karşımızda durmakta.
Gündem maddesi. Çünkü dünyayı okuyan bir e, yapısı var. E, ekonomi politikası kabul edilir ya da edilemez ayrı bir boyut ama bir bulunduğu e, portföyü yönet.
Evet. Hı hı. Evet. Şu anki siyasi iktidarın da toplum nezdindeki en önemli itibar noktası ekonomideki yaşanılan öyle veya böyle bir sürdürülebilirlik noktasıdır ki bunun da en önemli başrol oyuncusu.
O hava. O sürdürülebilir bir hava. E, Babacan bir de o açıklamayı yaparken ya ben bunu yapamıyorum mu e, dedi ya da bunu yapmak istiyorum olmuyor mu e, dedi. Yani o biraz muğlak mı?
E, hiç şüphesiz o sorunu, o cümlenin arkasını okuduğunuz zaman sizin ifade ettiğiniz yorumu söylemek de hiç yanıltıcı olmaz.
Yanıltıcı olmaz.
Yani e, bütün e, kontrol elinde olduğu takdirde sanırım bu tarz bir sürece muhatap olabilir ama bunu şöyle de okuyabiliriz ve uygulamayla da ilişkilendirebiliriz. Son dönemde özellikle e, iki bin on dört başından itibaren uygulanan ekonomi politikasında şöyle bir yaklaşım var. E, bireysel kredi kullanımı, tüketici kredileri, tüketici talebi konusunda kısıtlılık, ticari kredi, şirket üretim ve büyümesine yönelik kredi kullanımında ise dolaylı bir teşvik mevcut.
Hmm.
Bu aslında üretime yönelik bir büyümenin önünü açma çabası ama açıkçası biraz korkak, biraz çekingen bir tercih. Çünkü istediği kadar bu konuda sanki yüklenemiyormuş bir intibasını da karşımıza getiriyor. Ama arka planda bu söylediğinizde açıkçası hiç yabana atılmayacak bir ifade.
Ya buna atılmayacak bir ifade. Ve tabii dünya dengeleri açısından bir uyarınız var. Herkes kendi e, kulvarında e, mücadelesini sürdürecek. Ona göre bir pozisyon almak gerekiyor. Şu an onun izi yok. E, içeri için en büyük eleştiri bu. Dış e, cephe ve e, Avrupa ve Amerika ile ilgilendiren kanadında Çin ve Rusya bir ekonomik güç olarak sahnedeler. E, tabii ekonomik güç demek siyasal güç olarak da sahnede olduklarının e, ifadesi. Onların manevraları e, dengeleri bozar mı? Bir fırsat mı? Ya da bizim açımızdan nasıl görmek lazım?
Özellikle Rusya konusu burada belki bir bakıma hatırlattığınız iyi oldu. E, konjonktürel olarak belki de e, sıralama yaparsak bir numaraya koyabileceğimiz düzeyde problem olarak karşımızda duruyor yansımalarıyla da. Şöyle ki özellikle son dönem üçüncü mali yaptırım programı çerçevesinde Rus bankalarından Rus şirketlerine kadar hem Avrupa hem Amerika'nın kısıtlar getiriyor olması aslında Rusya'ya oluşan bir savaş, yani ekonomik bir savaş var.
Hmm.
Ve burada bir bakıma kademeli olarak hareket alanının daraltıldığı ve bunun sonucunda da işte Kırım politikası, Ukrayna politikasına bir etki yaratma çabası kademeli olarak yaygınlaşıyor.
Ve bu yaygınlaşmanın hiç şüphesiz ki bize yansımaları pozitif ve negatif olacaktır. Negatif olarak öyle veya böyle Türkiye mevcut Rusya'nın en büyük enerji partneri. Rusya yabancı sermaye olarak veya bu noktada turizm gelirleri olarak şu anda çok önemli bir partnerimiz, mal sattığımız önemli ülkelerden biri. Bu pozitif şey bu negatif olarak bizi etkileyecektir. Pozitif olarak baktığımız zamansa Rusya'daki bu kargaşa, Rusya'ya giden paranın çok daha istikrarlı bir görüntü çizen Türkiye adına bir kazanç kalemi olarak da karşımıza çıkabilir.
Hmm, çıkabilir.
Dolayısıyla Rusya'nın hareket planı şu anda bir dünyada başrol oyuncusu olmaktan çok bölgesel sorunun sebebi olarak ifade edilebilir.
Önemli.
Yani şu anda İsrail-Filistin olayı dünyada bir numaralı gündem gibi gözükmekle birlikte olası burada bir stabilizasyon oluştuğunda bir numaralı gündem tekrar Rusya ve Ukrayna bölgesi olacaktır. Bunun da yansımaları Türkiye'ye kademeli olarak bu pozitif ve negatif etkiyle karşımızdadır. Çin tarafına geldiğimizde ise Çin konusu açıkçası çok muğlak bir görüntü. Çin nüfusuyla, ekonomik büyüklüğüyle evet çok önemli bir aktör ama arka plana baktığınızda rekabetçiliği, mevcut bankacılık sistemi, kamu dengeleri konusu mevcut rakamların sağlıklılığı noktasında bize çok bir ifade.
O ayaklar henüz oturmadı belki.
Evet, özellikle e, yorumların başında Çin bankacılık sisteminin orta vadede Çin'de olası bir krizin sebebi olacağı, bu noktada da dünyada Çin'in ekonomik anlamda önünün bu noktadan dolayı kısıtlı olduğuna dair yorum ve bakışlar var.
Bir yorum var.
Dolayısıyla Çin'in bu noktada evet büyüklüğü var ama bu büyüklük hani obez bir büyüklük müdür yoksa fit bir büyüklük müdür konusu tartışmaya açık.
Tabana yayıp yayamayacağına göre belli olacak diye yorumluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. E, anlaşılan o ki önümüzdeki süreçte daha sık sizi almamız lazım galiba.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
E, biraz o fluluğu ortadan kaldırmak açısından.
Sağ olun.
Efendim ekonomist, doçent doktor Sayın Şevket Sayılgan hocamız stüdyomuzdaydı. Ekonomi gündemine hem dünya perspektifinden hem Türkiye e, görüntüsünden e, önemli haritalarla ve verilerle sağ olsun değerlendirdi. E, Haber merkezimizin sorularına çok teşekkür ediyoruz. Haber merkezi devam ediyor.